Lara Atık Su Tesisi'ne kazandırdığımız güneş enerji santralleriyle hem elektrik maliyetini düşürdük hem de fosil yakıt yerine temiz enerji elde ettik.
Lara Atık Su Arıtma Tesisinde 10 adet çatı üzerine 2256 adet solar panel kullanılarak toplamda 1 megawatt gücünde güneş enerji santrali yapılmıştır. Santralimizin an itibariyle toplam üretimi 540 bin kilowatt saattir. Bunun sağladığı ekonomik fayda ise 1 milyon 900 bin TL'dir. Lara Atık Su Arıtma Tesisi yapı çatıları üzerine kurduğumuz güneş enerji santralimiz ile yılda yaklaşık 1 milyon 600 bin kilowatt saat elektrik enerjisi üretiyoruz. Bu da yaklaşık 500 adet konutun elektrik enerjisine eşdeğerdir. Yenilenebilir enerji kaynağı olan güneş enerji santralleri, karbon emisyonuna dayalı iklim değişikliğinin etkilerinin azaltılmasına destek olan çevreci projelerdir. Burada kurmuş olduğumuz santralimiz ile yılda 700 ton karbon emisyonunu engelliyoruz. Antalya Büyükşehir Belediyesi düşük karbonlu bir gelecek için doğa dostu yatırımlarına devam ediyor.
Nötr karbon Antalya hedefimize adım adım ilerliyoruz.
BüyükşehirÇalışıyor, AntalyaKazanıyor.